Süreç devam etti. dördüncü Mehmet devrinde bir Çınar vakası yaşandı. Bunu da sordu. Bak, iki ayrı olay. Çınar vakası dördüncü Mehmet devrinde. dördüncü Mehmet otuz kadar devlet adamını, tamam mı, topluyor. Gizli bir toplantı yapıyor. Ne ederiz de bu devleti kalkındırırız, ne ederiz de Yeniçeri belasından kurtuluruz diye, ama ajan, casus, hafiye, üçkağıt, entrika, yalan dolan kahpe çok o dönem. Tamam. Bunu Yeniçeriler haber alıyor. Yeniçeriler gizli toplantının olduğu yeri basıyorlar. Tak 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 tak. F B I değil, Osmanlı Yeniçerisi. Tamam. Ellerinde bir tane kağıt. Şöyle. Tamam. Hünkâr, ya burada ismi yazanları bize verirsin. Gizli toplantı yapıyor musunuz? Hayırlı olsun da İstanbul'da bizden gizli bir iş olmaz yavrum diyor. Ya şu ismi yazanları bize verirsin hünkârım ya da seni alırız diyorlar. Bakıyor bizim padişah, ulan listede bir ismi yok. Odada olan herkesin ismi bu kağıtta yazılı. Tamam. Şimdi burada padişah olsan sen ne yapardın? Tamam mı? Durun onları almayın, beni alın mı dersin? Yoksa döndü şöyle padişah dedi ki evet efendiler, Devlet Ali'ye yapacak son bir hizmetiniz kaldı. Hakkım helaldir. Hadi dedi. Verdi o adamları, götürdü Yeniçeriler onları çınar ağaçlarına astılar. Çınar vakası dediğiniz vakayı vakvakiye.